An İbn Abbas radıyallahu anhuma ennehu defa ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem yevme arafete fesemi'an nebiyyü ve ra'ahu zecran şediden ve darben ve savten lil ibil. Arafat'taydık diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in arkasından biri devesine vuruyor, bağırıyor, çağırıyor, kamçı vuruyor. Fe eşşâra bi savti ileyhim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kamçısını kaldırdı ve onlara dedi ki: Eyyühen nas, ey insanlar, aleykum bis sekine, sükuneti bozmayın, sakin olun. Fe innel birre leyse bil idai, çünkü iyilik, hayır koşmakla değildir. Her şeyde itidali, sükuneti, sekineti, orta yolu, ılımlı çizgiyi tavsiye eden, ifrat ve tefritten, aşırılıktan uzak durmamızı emreden Peygamber Zişan Efendimizin her tavrı, her sünneti bize ibret olmalıdır. Bugünkü dersimizin konusu tatlı konuşmak, güzel konuşmak, tane tane konuşmak ve konuşurken derdimizi en güzel şekilde anlatmak, gönüllere, kalplere hoş gelecek ifadeleri kullanmak. Rabbim bu şekilde davranmayı nasip eylesin diyorum. Lillahil Fatiha.